Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Francesco. Bugün sizlerle birlikte aldığım arabayı deniyoruz. Wow! Arkadaşlar merhabalar, ben Abdülkadir. Bugün sizlere iki tane yeni aldığım Francesco'ları tanıtıyoruz. Şu arabaların güzelliğine bir bakın. Şu şekilde hemen arkasını çevirelim. Şu şekilde bir Francesco. Arkadaşlar ben gerçekten çok beğendim. Şu şekil tekerlekleri böyle. Bu şekilde altı klasik böyle. Çok güzeller. Ben çok beğendim. Ee, Ağrı'da şoka gelmişti bunlar. Ee, dün gördüm. Dün akşam gördüm. Direkt bu sabah gittim. İki tane aldım. Ee, daha çok geldikçe almaya çalışacağım. Çünkü ben e, çocukluğumdan, bebekliğimden beridir bu hayatta en sevdiğim film benim Şimşek McQueen. Şu şekilde Francesco. Cidden çok güzeller. Bayıldım ben, bayıldım. Mükemmeller ve Şimşek McQueen'i sevdiğimi de size şuradan göstereyim. Böyle bir duvar saatim de var Şimşek McQueen'li. Ve o duvar saatin yanına da bir iki tane küçük Francesco katılıyor. İlerleyen zamanlarda Mater falan bulursam arkadaşlar, e, Şimşek McQueen atıyorum, odur budur, Mater'dir, e, Cruz Ramirez'dir falan, hangisini bulursam almaya çalışacağım. E, sizden de bir hayırlı olsun alırım yorumlarda. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bye.